Merhaba arkadaşlar Red Dead Redemption 2'ye hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosudur bu. İyi seyirler. Vahşi batı. Doğu diyelim. Şimdi gelmiş tamam. Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Red Dead Redemption 2. Herkese merhaba arkadaşlar Red Dead Redemption 2 hoş geldiniz. İyi seyirler. Rockstars games, more like I don't make videos. Red Dead Redemption. 2. He's dying, Dutch. We'll have to stop someplace. Okay, he's out looking. I sent him up ahead. If we don't stop soon, we'll all be dying. This weather it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did. There. Oh. Arthur! She's there? I found a place where we can get some shelter. İşte Arthur Morgan Bolt Vay be.

get Okay. Yani atlarımızı atlayıp onlardan birini bulabiliriz. mi? bakacağız. Bu fırtına da mı? Yalnız bir süreliğine Başka seçeneğimiz olduğunu sanmıyorum. Doğru ben de sanmıyorum. Bir konuşma var. I loved Davy. Okay. Jenny. Sean, Mac. They may be okay. We don't know. But we lost some folks. But... If I could throw myself in the ground in their stead, I'd do it. Gladly. But. We are gonna ride out, and we're gonna find some food. Everybody, we're safe now. There ain't no okay. Following us through a storm like this one, and by the time they get here, well, we're gonna be we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp.

Look, mustache. Dosh ne lan daç. What really orada değildin değil, onu zaman var sakla söyle işte. <laughs> Hadi resmen la. Bu grafiklerde de at ya. Vay be. Oyun oyun işte. Gidelim dostum arkan hemen sen git ben geliyorum. Bana yakın dur tamam. Okey. Daha hızlı sürmek için tamam o kolay. Bunu buluruz. İzmi var ki. Tamam. Köprü var bu köprü mü? No? <laughs> tamam okey. Okay. Can't çok var, fırtına var, göremiyoruz ya önümüzü. Bu nasıl be? Birkaç gün daha iyisin, diğer tarafı oluyoruz. Okey, tamam. <laughs> Oğlum hiç şey göremiyorum. Orada yani göster bir biri var ha Göreceğiz bakalım kimmiş bu hmm. Bizden ne bu? Ne var mi bu Bakalım mı? Yiyecek bir şey var mı? Oyunun adamları bu buna diyor at sürme simulator falan diyorlar da ben hiç inanmıyorum. Böyle grafiklere baksana amına efendim. Sürerim yani atlara baksana şuna. O grafikte harbi çok iyi ya yani bu arada. cidden. görmemiş <laughs> maden kapında ateş tarafında kırılıp bacaklanmasına vermek koymasını bekliyorlar tamam daha önce söyledim bekleyecek falan tamam doğru diyorsun haklısın gördüm tamam okey ne aç kameraya bakalım bir. wow, bu da iyiymiş. Ama burada sürülmez ya. oynanılmaz hatta. Sağlık. Tamam. Aa, <laughs> tamam oğlum. Tamam. Hayır. Gitmeyin lan beni. Alınır three nasty-looking degenerates. in that cattle shed Tamam, ağrım gitmemi istiyorsun, gideyim. Gideceğiz. Bak burada kim varmış.

Oğlum nasıl yaptım bilmiyorum ama güzel yaptım ha. İyi misin Dutch? Gel bakayım. Oğlum bir şey çıkar. Dur dur öyle girme lan. bu as you can. We bunu öldürmüşler essentials. Food, medicine, rail, whiskey. ya abi. Zeus ya. Tamam. Topluyor muyuz her Tamam. Ne var ne yok o zaman. Valla bir şey yok ya. Tamam. Üst kıza çıkartma. Aha bir şey oldu. Be basar. Bunu mu yiyeceğiz? Tamam okey. Bunları da al. Tamam. Burayı da alacağım mı? Tamam. Orayı da al diyorsun. Ee, nereye kaldı ki? Yukarı mı çıkayım? Çıkayım. Onun buraya mı Bunları da aldım. Başka bir şey yok valla. Varmış. Mermi aldım. Tamam. Kaç. Bakalım. Buraya da bakayım mı? Bu ne şey? Bu Alt tuşuna bak. Tamam. Aa. İyi kaba, kötü kaba. Orospu çocuğu. Feh. Bir şey olmuyor, bir şey mi, şey mi devam etsin. Konuş lan! Siz burada ne Nereden buluyorsunuz? Bir trans soygunu planlıyoruz. Raya attığını patlatacağız. Bundan başka bir şey bilmiyorum, yemin ederim. Ajandac. But Dutch Kusura bakma ama kötü bir ben Hiç kimseye yardımı bırakmayacaksın abi. Desteleri bırakmayacaksın. rararan <laughs> arkamdan müzik çetse abi Atı götür. Gel bakalım at. Nereye gideceksin? seninle? Gel bakalım at. <laughs> Asiyan ne var lazım ya? Alırız niye almıyor? Ne oluyor lan? <laughs> Salak herif. Ev yani lan kaçın lan. Sınırsın, kal. <laughs> Buraya üç gün önce geldiler. <laughs> Ve kocam onun <gülüyor> sorunu <gülüyor> şu an güvendesiniz. Ama burada kalamazsınız. <laughs> Doğru diyor kalamaz. Çünkü evin anasını siktim oluruz çocuğu Zor o kadar kötü Sorun yok, sorun yok. Ayan. Adler. Adler. Sadie, Sadie Adler. Kolos hmm, ölmüş burada. Onu da yaksaydık bari lan günah. Gömseydik, yaksaydık, bir şey yapsaydık ona. mı direkt? Piç! Bir bak! Oğlum benim atım kadar küçük gözüküyor Treni yiyeceğiz. Şu an ihtiyacımız var. son şey. Baya eh, yapacak bir şey yok. Fakat biraz erzak bulduk. Var, de Biraz da yemek. Ve bu kadıncağız bayan ediliyor. Taç iyiymiş ha tarafta kalacaksın slept in Morgan? I'm Bu verdik. Mr. Bell, you're da Arthur ben zincirin içinde uyuyorum. Sıkir, git abi. Ben ben ajan olabilir miyim? Amına kodum. bakacağım bir tane. Hmm. O, güçlü o güçlü böyle ki. Bir veya ne Merhaba Arthur. Abigail. Abigail. Arthur, how you doing? Line, you? I need you I'm sorry, I'm sorry to ask, but... It's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two... Two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing... Yavaş, lan, konuş. Please go take a look. Javier? Yes? Javier, will you ride out with Arthur to take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now, she's—we're all—we're yeah, pretty worried about him. I know <sighs> the situation were reversed. He looked for me. Laura? Thank you. Manzaraya bak be. Buna bak, bak. Adam değildir falan. Kamp ateşi. Birisi buradaymış. Kim olacak bu? Her neyse arkadaşlar ilk bölümün burada sonuna gelmiş olalım biliyorum kısa oldu ama neden ise yeni bir kan olduğu için ilk video olduğu için bence makul şimdilik burada bitirelim ilk bölümümüzü kendinize iyi bakın görüşürüz yarın yeni bölüm sizlerle.